Duymayan kalmasın arkadaşlar. BİM'de televizyonlar indirime devam ediyor arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun arkadaşlar. 29 Temmuz 2025 kataloğunda tekrar belirtmişler. Televizyonlarda mükemmel indirimler var arkadaşlar. İhtiyacınız doğrultusunda detaylı bir şekilde inceleyin. 31 Temmuz son gün arkadaşlar, tekrar belirtelim. 31 Temmuz'da indirimler sona erecek. Ona göre bakın arkadaşlar. Televizyon BİM'den alınır diyoruz. Görüşmek üzere.